Böyle heyecanlı bir topluluk karşısında, heyecanlı sunum yapan kardeşimiz karşısında ne söyleyeceğimi, bundan sonra ne söyleyeceğimi bilemiyorum. İnşallah 1,5 saat oldu program başlayalı. Tabi programımızı fazla sıkmamak adına bir 45 dakikalık bir konuşma yapmayı düşünüyorum. İnşallah sabırlarınızı zorlamam. Evet, Mekke'nin fethi münasebetiyle burada toplanmış bulunuyoruz. Mekke'ye gitmeden önce isterseniz konuyu Hz. İbrahim Aleyhisselam'dan başlatmak uygun olacaktır diye düşünüyorum. İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğu olmamıştı. Hanımı Sare'den çocuğu olmayınca daha sonra hizmetçisi, cariyesi Hacer'le evlilik yapmış. O izdivacdan İsmail Aleyhisselam dünyaya gelmişti biliyorsunuz. Arkasından Hazreti Sare validemizin de çocuğu İshak doğduktan sonra evdeki hafif geçimsizlik ortamı meydana çıkacakken Hazreti Hacer'le İsmail'in evden uzaklaştırılması, Rabbin tayin ettiği mekana kadar götürülmesi uygun düşmüştü. Bu bir nokta tayindi. Yaradan öyle istemişti. İbrahim Aleyhisselam eşi Hacer'i ve İsmail'i almış. Bugünkü Mekke'nin bulunduğu mekana kadar aylarca süren bir yolculuk yapmıştı biliyorsunuz. Hazreti Hacer'i ve İsmail'i oraya bıraktığı zaman dönerken bizi buraya bırakıp nereye gidiyorsun ey İbrahim demişti Hacer validemiz. O da ben bunu Rabbimin emriyle yaptım. Onun izniyle, onun çizdiği rota ile buraya kadar geldim diyordu. Hacer buna karşılık o mu istedi buraya gelmemizi, o mu istedi bırakılmamızı ve sen gitmeni? Evet deyince o zaman Hazreti Hacer validemiz o zaman git, o bizi zayi etmez diyordu. O zaman git, o bizi zayi etmez diyordu. Teslimiyetin örneği kadın Hazreti Hacer, elektriğin olmadığı, suyun olmadığı, insin ve cinnin olmadığı, hiçbir şeyin canlıdan emarenin olmadığı o mekanda sonra 6 yıl geçmişti. Özlüyordu kendi doğup büyüdüğü toprakları. Mekke'yi özlüyordu. Ana ocağını, ana yurdunu özlüyordu. Oraları özlediği için. Ama Rabbi ona rüyasında bir şey göstermişti.
Gördüğü rüyaya göre Kabe'yi ziyaret edecek, müminler de onunla beraber bu ziyareti yerine getirecek, müminler ve kendisi saçlarını sakallarını tıraş edecekler, yani ümre ibadetini yerine getireceklerini görmüştü. Uyandıktan sonra müminlere bunu müjdeledi. Dedi ki rüyamda ümre yapacağımızı gördüm. Hazırlanın, ümreye gidiyoruz buyurdular. Müminlerden oluşan yaklaşık 1500 kişilik grupla birlikte Mekke'den yola çıktılar. Yanınıza zorunlu olarak bulunması gereken silahlar dışında ekstra bir silah almayın, mızrak almayın, ok almayın diyerek savaşa yönelik bir amaç için gitmediklerini göstermek üzere Efendimiz Aleyhisselam onlara talimatta bulundu. Böylece Mekke'den Medine'ye, Medine'den Mekke'ye kadar geldiler. Ancak müşrikler onları sokmadı. Onların bu gelişinin arkasında başka amaçların olduğunu, amaçlarının Mekke'yi istila ederek müşriklerin kendisini orada baskın yapmak suretiyle öldüreceklerini düşünüyorlardı. Çünkü daha birkaç yıl önce Hendek yaşanmış, Uhud yaşanmış, Bedir yaşanmış idi. Bundan dolayı da Muhammed Aleyhisselam'a ve onun etrafındaki sahabelere güvenmiyorlar idi. Ama Peygamber onlara bununla alakalı birçok garanti teminatta bulunmuş olmasına rağmen bir türlü onlar buna yanaşmadılar. Ve nihayetinde arayı bulmak için Hudeybiye'de müşriklerle müminler bir anlaşma imzaladılar. Bu anlaşmaya göre bu yıl müminler Muhammed Aleyhisselam ümre ibadetini yapmadan geri dönecekti. Arkasından bu geri dönmeleri gerekiyordu. Bir sonraki sene geleceklerdi. Geldikten sonra 3 günden fazla kalmayacaklardı. Bu anlaşmadan sonra Mekkelilerden birisi Müslüman olup Medine'ye gelecek olursa o geri Mekkelilere iade edilecekti. Ama tersinden bir kişi olarak Medine'den bir kişi dinden çıkar da Mekkelilere gelirse o iade edilmeyecekti. Gibi gibi birçok şartların olduğu bu anlaşmayla birlikte Müslümanların ümre ibadeti için çıktıkları yolculuktan gerisin geri dönmeleri zuhur etmişti. Müminler buna tahammül edemediler. Hazreti Ömer gibi bazı Müslümanlar Allah Resulü'nün karşısına çıktı. Ya Resulallah dedi Ömer mesela, sen Allah'ın elçisi değil misin? Evet Allah'ın elçisiyim. Demedin mi bize ya Resulallah ümre ibadeti yapacağız diye? Dedim ama ya Ömer bu yıl demedim ki.
Peki ya Resulallah, böyle bir zulmü nasıl kabul ederiz? Böyle bir anlaşmaya nasıl imza atarız diyerek o anlık refleksiyle böyle bir çıkışları karşısında Allah Resulü de tabii ki tıkanmıştı. Ama daha sonraki süreçte getirdikleri kurbanlıklarını orada kurban olarak kesecekler ve Müslümanlar gerisin geri döneceklerdi. Burada bayanlar var. Hemen bir söyleyivereyim. Efendimiz Aleyhisselam çadırındaydı. Ümmü Seleme annemizle beraberdi. Ne yapsam ki diye onunla istişare ettiği zaman Ümmü Seleme annemiz dedi ki, Ya Resulallah, siz dışarı çıkın, siz ihramından çıkın, kurbanınızı kesin, kurbanınızı kesin, ihramdan çıkın. Onlar da senin yaptığını yapacaklardır dedi. Gerçekten Efendimiz Aleyhisselam dışarı çıktı, kurbanını kesti, o Kabe için getirdiği hayvanlarını kesti. Böylece müminler de bu şekilde vahiy teslim olan Muhammed Aleyhisselam'a karşı onlar da itiraz etmeyerek aynı işi yapmışlardı. Görülüyor ki Efendimiz Aleyhisselam kadınlarla istişare ediyordu. Onlarla bu anlamda, onlarla alakalı bir rivayet aktarılır ya, şaviruhunne halifuhunne, kadınlarla istişare edin ama tersini yapın şeklindeki bu rivayetin ne kadar yanlış olduğunu bu haberden de anlamış olmaktasınız. Ömer çok çekinmişti. Yapmış olduğu bu itirazı karşısında hakkında bir ayetin ineceği kaygısını öyle yaşamıştı ki, çünkü Ebu Bekir kendisini teskin etti ve dedi ki, sen Allah Resulü'yle nasıl konuşursun, nasıl böyle bir yanlışı yaparsın demişti. Nihayet işte sevgili dostlar, İnna fetahna leke fethan mübina diye başlayan Fetih Suresi Hudeybiye dönüşünde nazil olmuştur. Bu surede Peygamber Aleyhisselam'a müjdeler verilmekte ve o Hudeybiye esnasında yaşanan Müslümanların sınavlarından bahsetmektedir. Çünkü Müslümanlar o zorluk esnasında Efendimiz Aleyhisselam'a karşı biat etmişler, biatlerini tazelemişler. Bu biatı Rıdvan ağacının altında yapmışlar. Allah da bu biata işaret ederek şöyle buyurmaktadır. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ. Allah o ağacın altında sana biat edenlerden razı olmuştur. Ümre yapamasalar da, ümre yapamamış olsalar da, Mekke'nin bulunduğu yere kadar gelmiş olmasına rağmen vatan hasretini giderememiş olsalar da bir mutlulukla dönüyorlardı. O da neydi?
Allah onlardan razıydı. Bundan daha büyük bir ödül var mıdır ki? Bunu çünkü Rabbimiz onlara Fetih Suresinde bir müjde olarak bildirmişti. Peygamber için de geçmiş ve gelecek günahlarının bağışlandığı müjdesi verilmişti. Bundan daha büyük bir fetih olabilir miydi? Onun için Mekke, o Müslümanlar derler ki Ebu Bekir ve Abdullah İbni Mesud gibi bazı sahabelerden bize nakledilir. Siz fethi Mekke'nin fethi olarak görürsünüz. Biz ise fethi Hudeybiye musalahası olarak görürüz. Çünkü biz fethi Hudeybiye'de yaşadık demişlerdir. Çünkü orada Allah'ın rızasını elde etmişlerdir. Bu surede bir şey daha söylüyordu. Peygamber bir rüya görmüştü ya, ümre yapacaklarına dair bir durumu peygamber gördüğü zaman sahabelerine bunu aktarmıştı ya, müminler de mütereddit bir durum sergilemişti ya, işte bununla alakalı Allah لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ رُؤْيَا بِالْحَقِّ. Allah peygamberin gördüğü rüyayı doğruladı. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ inşallah. İnşallah Mescid-i Haram'a gireceksiniz. Muhalledîne ru'ûseküm diyerek onların saçlarını tıraş ederek, sakallarını kısaltarak oraya varacakları müjdesini bildirmişti. Demek ki bu o yıl değil, ondan sonraki yıl olacaktı ama müminler acele ediyordu. Ve surenin sonunda sahabeleri bize övmektedir Kur'an. Muhammedur Resulullah. Muhammed Allah'ın elçisidir. وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ Onunla beraber olanlar eşiddâ'u alel küffâr. Kafirlere karşı çok onurludur. Müminin özelliği müminlere karşı alçak gönüllü, mütevazi olmak, içten olmak, samimi olmaktır. Ama kafirlere karşı izzetli bir duruş sergilemektir. Sahabede bu tecelli etmişti. Çünkü sahabenin Hudeybiye'de Mekkeli müşriklere karşı duruşu böyle bir vakarla tecelli etmişti de onun için ayete böyle yansımıştı. Kur'an peygamberi ve peygamberin sahabelerini bir bitkiye benzetmektedir bu surenin sonunda. 29. ayet Fetih Suresi. Evinize gidince bir bakın. Öyle bir bitki ki buğday başakları filizlenmiş, kendi dalı üzerinde durabilen bir güzel bir buğday tarlası düşünün. Rüzgarla beraber böyle yelpaze gibi böyle sağa sola yatan bir buğday düşünün. Bu buğday tarlasının yetiştiricisi, çiftçisi, onu eken Muhammed Aleyhisselam, onlar da o sahabiler de orada buğday başağına benzetilir. Onun için buna karşı küfür, sahabeye karşı olması gereken saygı olmazsa, İmam Malik öyle söyler, sahabeye buğzun küfürle neticelenecek bir durum olduğu ayetin sonundaki لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ, kafirleri buğz edici bir durum olarak böyle ifade edilir sevgili dostlar.
Efendimiz Aleyhisselam Mekke'den Medine'ye geldi. Ümre yapamadan geldi. Bir sonraki yıl ümrelerini yerine getirdiler ama yapılan anlaşmalara Mekkeliler uymadı. Anlaşmayı ihlal ettikleri için işte Mekke'nin fethi o Hudeybiye musalahasından 17-18 ay sonra gerçekleşecektir. Efendimiz Aleyhisselam Mekke'yi fethetmeye gitme konusunda sahabelerine hazırlığı emrettiği zaman yola çıkmadan önce yaşanan hadiselerden birisi şu olmuştur. Bedir'e katılan sahabelerden Hatip bin Ebi Belta'a diye bir sahabi vardır dostlar. Hatip, Müslümanların Mekke'yi fethetmek üzere oraya bir sefer düzenleyeceğinin haberini Müslüman olmasına rağmen bir kadınla Mekkelilere bildirmek için mektup yazmıştır. Kadın mektubu almış, saç örgüsünün arasına yerleştirerek yola çıktığı zaman Efendimiz Aleyhisselam bunu haber almıştır. Ama bu haberi kimden aldı? Tabii ki Allah'tan aldı. Peygamberler gaybı bilmezler. Ama Allah bildirirse bilirler sevgili kardeşlerim. Allah bildirmişti ve bu vahyi bilgiyle birlikte bu haberi alınca Hazreti Bilal'e, Mikdad'a, bazı sahabelere söyledi. Gidin falanca yerde bir kadın bulacaksınız. Ondaki mektubu alın bana getirin dedi. Onlar da gittiler, bu mektubu aldılar ve getirdiler. Ali Efendimizin kadına karşı o tutumu çok manidardır. Ey kadın, sende mektup var deyince kadın, hayır bende mektup yok deyince Hazreti Ali diyor ki Allah Resulü yalan söylemez. Hiç söylemedi. Ben de söylemem, söylemiyorum. Sende bu mektup vardır deyince kadın bu durum karşısında mektubu saçının örgüsü arasında çıkartıp kendilerine teslim etmişti. Mektupta ne yazıyordu? Allah Resulü üzerinize gelecek, ona mani olamazsınız, başınızın çaresine bakın kabilinden bir şeyler yazmış idi. Tabi Hatip dinini değiştirmemişti. Yaptığı bir casusluktu, ispiyonluktu. Müslümanları kafirlere şikayet etmek gibi bir mana ifade ediyordu. Böyle bir şeyi müminin yapmaması gerekirdi. Ama yapmıştı. Ama dinini değiştirmediğini yemin ederek söyledi. Ben girdiğim dinden dönmem dedi. Hazreti Ömer dedi ki müsaade et, boynunu vurayım ya Resulallah deyince, ey Ömer, o Bedir'e katılanlardandır. Bedir'e katılanlara karşı Allah'ın nasıl muamele edeceğini, onların geçmiş ve gelecek günahlarını bağışladığı konusundaki o teminatı bilmiyor musun diyerek Efendimiz Aleyhisselam Hatıb'ın dininden dönmediğini onlara ifade etti. Ama ayet indi. Mümtehine suresi 1. Ya eyyühellezine amenu la tettehizu aduvvi ve Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları dost edinmeyin diyordu ayette. Ve Hatıb'ın iman edenlerden olduğunu yaratıcı Yüce Rabbimiz da deklare etmiş, onu ifade etmişti. Efendimiz Aleyhisselam, uzatmayalım sevgili kardeşlerim, Mekke'ye varmış, 10.000 kişilik ordu karşısında Mekkeliler teslim bayrağını çekmekten başka çareleri kalmamıştı. Ebu Süfyan o manzara karşısında, o büyük kalabalık karşısında, vallahi bu Muhammed'in ve arkadaşlarının karşısında onlara karşı savunacak gücümüz yoktur diyerek artık onlara karşı yapacak bir direncimizin bulunmadığı şeklinde ifadesinden sonra Abbas radıyallahu anh, ey Ebu Süfyan yeter artık bu dine gir diyerek kendisini İslam'a davet etmiş. Ebu Süfyan da İslam'la müşerref olmuştu. La ilahe illallah dedi ama başlangıçta hala içinden ne geçiyormuş biliyor musunuz? Acaba böyle bir kalabalık toplasam Muhammed'i ve arkadaşlarını yener miyim ki diye tepenin ucundan böyle o coşkun kalabalığa karşı böyle bir şeyleri düşünürken Efendimiz yanına gelmiş. Ya Ebu Süfyan, eğer o kadar kalabalığı da toplasan yine sana karşı ben galip gelirim deyince Ebu Süfyan diyor ki, ya Resulallah, şimdi anladım ki sen Allah'ın elçisisin. Bu benim içimden geçen bir şeydi. Sen onun cevabını bana vermiş bulunmaktasın diyor. Sevgili dostlar, daha sonradan Mekke'deki bütün inananlar Efendimiz'e biat ettiler. Kadınıyla erkeğiyle hepsi ertesi gün Efendimiz'in huzuruna vardılar. Ellerini uzattılar. Efendimiz Aleyhisselam'a karşı bağlılık yemini ettiler. Biat etmek söz vermekti. Biat etmek imani bir duruşun ifadesiydi. Ben bu kalabalığı görünce aslında sizlerin Efendimiz Aleyhisselam'a bağlılığınızın bir ifadesi olarak burada bulunduğunuzu düşünüyorum. Adeta manen bu biatı tazeleyenlerden çağın bir versiyonu olarak böyle bir imanla, aşkla buraya geldiğimizi düşünüyorum. İnanın bu içimden böyle geliyor. Siz Allah Resulüne iman eden müminler olarak şu an